Beyler bayanlar, Şef Remzi Usta kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerde çiğ köfte nasıl yapılır? Kullandığım malzemelerin ölçüleri açıklama bölümünde yazılmıştır arkadaşlar. Ben burada kullandığım malzemelerin isimlerini tekrarlayacağım yine de arkadaşlar. Esmer ince köftelik bulgur 2 kilogram. Yeşil soğan, domates, nane, roka, sarımsak, maydanoz, patates. Patatesimizi haşlayabiliriz veya fırında pişirebiliriz. Patatesi folyoya sarıp fırına atacağız. Patatesi kontrol ediyoruz. Evet, pişmiş. Öncelikle bulguru boşaltıyoruz. Ardından baharat, tuz, isot, nane, 7 türlü, kimyon, pul biberi, renk biberi. Öncelikle bunları karıştırmaya başlıyoruz. Şekilde görüldüğü gibi. Daha sonra zeytinyağı, salça, biber salçası ve domates salçası karışımı. Bunu karıştırıyoruz. Patatesi sıkıp yoğuruyoruz. Nar ekşisi. Bunu biraz yoğurduktan sonra arkadaşlar nane, roka, salatalık, maydanoz, sarımsak ve domates arkadaşlar. Bunu iyi bir şekilde karıştırdıktan sonra yoğurmaya başlıyoruz tekrardan. Bu kıvamı aldıktan sonra doğradığımız yeşil soğanı da boşaltıyoruz arkadaşlar. Tekrardan yoğurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dedüşa. Destek amaçlı Şef Remzi Usta kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.